Eski Anadolu Tarihi Ünite iki. Yazılı sürecin başlangıcı. Giriş. Tarih öncesi çağ bilindiği üzere yazı öncesi dönemi ifade etmekte olup, toplumların bu dönemi günümüze kalmış maddi belgeler sayesinde anlaşılmaktadır. Ardından yaşanan süreçte yazının icat edilmesiyle ya da komşu bir kültürden alınarak kullanılmaya başlanmasıyla birlikte toplumların tarihi çağlara girdikleri kabul edilmektedir. Anadolu'nun protohistorik dönemi, milattan önce ikinci binin ilk çeyreğinde Asurlu bir grup tüccarın eski Asur lehçesinde yazmış olduğu kil tabletler aracılığıyla başlamış ve bu sürecin başlangıcında da en önemli merkez, Kayseri'nin kuzeydoğusunda bulunan Kültepe Kaniş yerleşimi olmuştur. Kültepe'deki ilk araştırmalar on dokuzuncu yüzyılın sonlarında başlamışsa da yazılı kil tabletlerin bulunması bin dokuz yüz yirmi beş yılında Çek bilim insanı Hrozny tarafından gerçekleştirilmiştir. Kentteki sistemli kazılar ise bin dokuz yüz kırk sekiz yılında Türk Tarih Kurumu adına Profesör Doktor Tahsin Özgüç başkanlığındaki bir heyet tarafından başlatılmış ve kesintisiz bir şekilde uzun bir dönem sürdürülmüştür. Protohistorik dönem, yazı öncesi dönem ile yazının kullanılmaya başlandığı dönem arasındaki süreçtir. Çoğunluğu Kültepe'den ele geçirilmiş yirmi binden fazla tablet, Anadolu tarihini aydınlatan en eski yazılı belgelerdir. Yabancı bir ülkedeki ticari kolonilerin varlığını gösteren bu tabletlere şimdiye kadar ne Akdeniz ve Ege dünyasında ne de Asur Devleti'nde rastlanmıştır. Söz konusu bu tabletler Anadolu'nun politik, ekonomik, toplumsal, dinsel ve sanatsal yaşamına yönelik bilgiler sunmaktadır. Bilim dünyasında bu döneme Asur ticaret kolonileri çağı ya da dönemin aydınlatılmasında oynadığı rolden dolayı Kültepe çağı denilmektedir. Bu çağ yaklaşık olarak milattan önce bin dokuz yüz elli ile bin yedi yüz elli yılları arasında tarihlenmektedir. Bu tarihlemedeki en önemli dayanağı tabletlerde geçen İrişum, Sargon ve Puzur Asur gibi Asur kral adları ile birlikte o yıla adını ve kent valisi olarak çevirebileceğimiz Limmu listeleri oluşturmaktadır. Asur ticaret kolonileri çağı ve yazılı sürecin başlangıcı. Mezopotamya kültürlerinin doğal kaynaklar açısından zengin Anadolu'ya olan ilgisi protohistorik dönemde başlamıştır. Bu noktada ilk belirtilmesi gereken kültür Akad Devleti'dir. Kurucu Kral birinci Sargon'a ithaf edilmiş yazıtlarda kralın hem Anadolu içlerine askeri seferler yaptığı hem de buradaki bir grup tüccarın korumasını üstlendiği görülmektedir. Ardından Kral Naramsin de bir yazıtında Anadolu'da kendisine karşı birleşerek bir koalisyon oluşturmuş on yedi krala karşı savaştığını belirtmektedir. Akad Devleti'nden sonra Mezopotamya'nın kuzeyindeki Asur Devleti'nin de erken dönemlerinden itibaren Anadolu ile ilgilendiği bilinmektedir. üçüncü Ur Hanedanı'nın yıkılmasının ardından Milattan önce iki bin yüz on ve iki bin otuz sekiz yılları arasında bağımsızlığını kazanan Asurlular, kralları birinci İruşum zamanında Anadolu'yla ticarete başlamıştır. Asur ticaret kolonileri çağı Anadolu'da bir Asur egemenliği şeklinde düşünülmemelidir. Politik bir tanımın aksine bu dönem, Asur'la Anadolu arasında ağırlıklı olarak ticari ilişkilerin arttığı bir periyodu işaret etmektedir. Asurlu tüccar önceleri kendi ülkelerine yakın bölgelerde ticarete başlamış, daha sonra da bu ticari ağı genişleterek Anadolu'ya kadar yaymış ve sonuçta burada çeşitli ticaret kolonileri kurmuştur. Bu dönemde Asurlu tüccar tarafından kurulmuş iki önemli alan kolonilerin dayanak noktasını oluşturmuştur. Bunlardan ilki, bağımsız yerel krallıklar yakınında kurulmuş Karum denilen bölgelerdir. Asur dilindeki karşılığı liman ya da rıhtım olan bu yerlerin daha çok büyük şehirlerde oluşturulduğu görülmektedir. İkinci alan ise yine Asurca bir sözcük olup misafir olarak çevrilen Vabartumlardır. Buralar büyük olasılıkla ana merkezler arasında yolculuk eden tüccarın konakladığı ve belki mallarını geçici olarak depoladıkları daha küçük şehirlerdeki yerlerdir. Bütün karumlar içinde bilimsel olarak en uzun araştırıldığı için en önemli merkez şimdilik Kültepe'deki Kaniş Karumu kabul edilmektedir. Bunun dışında Anadolu'da yirmiden fazla karum ve Vabartum'un ismi tespit edilebilmiştir. Anadolu'daki karumlar içinde hiç şüphesiz ki en önemlisi Kültepe yakınında kurulmuş Kaniş Karumu'dur. Yerleşimdeki ilk arkeolojik kazılardan sonra Asurlu tüccara ait bu pazar mahallesine Kaniş Karumu, tepedeki kazıları da Kültepe kazıları denilmiştir. Kaniş Karumu'nun diğerlerinden en önemli farkı, bu merkezin Asur ile Anadolu arasında haberleşmeyi sağlayan ana merkez, diğer bir deyişle Anadolu'da kurulan ticaret kolonilerinin merkezi olmasıdır. Tabletlerin içeriği, kil tabletler ıslak kil üzerine madeni bir uç kullanılarak yazılmışlardır. Bazı durumlarda yine kilden başka bir zarfa konulmuş ve üzerleri iş sahipleri veya şahitler tarafından mühürlenmiştir. Genelde üç ila beş santim eninde ve beş ila on santim boyunda oldukları bilinen tabletlerin içeriğini, Asurlu tüccarın kendi arasında veya yerli halkla karşılıklı düzenledikleri borç, faiz ve kredi senetleri, ticari ve kişisel mektuplar, hesap veya eşya listeleri, makbuzlar, ev ve köle satışları, iade belgeleri, yol masrafı kayıtları ve mahkeme tutanakları oluşturmaktadır. Koloni çağında politik yapı. Tabletlerin hemen hemen tamamına yakın ticari etkinliklere ilişkin olduğu için elimizde koloni çağındaki politik manzarayı betimleyen sınırlı sayıda belge bulunmaktadır. Bu belgelerden biri Mama Kralı Anum Hirbi'nin Kaniş Kralı Varşama'ya gönderdiği mektuptur. Mektupta özetle Anadolu'daki krallıklar arasında yaşanan egemenlik mücadelesi ve bağımsız irili ufaklı pek çok yerel şehir devletlerinin siyasi gelişmelere yön verdiği aktarılmaktadır.
Dönemin politik yapısına ışık tutan bir diğer belge, koloni çağının geç dönemlerinde, belki Hitit Devleti'nin kuruluşuna yakın bir zamanda ortaya çıkmış, Harsamna Kralı Hurmeli'ye yazılmış bir mektuptur. Kültepe'deki yerel bir kralla Asur Kralı arasındaki diplomatik yazışmaları doğrudan gösteren ilk belge olan mektupta özetle, savaş halinde olduğu komşu Zalpa Krallığı'na asker göndererek desteklemesi karşısında Harsamna Kralı Hurmeli'nin Asur'dan gelen kervanlara yolları kapatması ve ayrıca Asurlu elçilerden Zalpa krallarına yardımı kesmesi için krallarını ikna etmeleri istenmektedir. Asur ticaret kolonileri çağının tam olarak hangi sebeplerle ve nasıl sona erdiği bilinmemektedir. Büyük olasılıkla Anadolu'da ortaya çıkmış çatışma ortamı, Asurlu tüccarın etkinliklerine zarar vermiş ve nihayetinde ticari etkinlikler yavaş yavaş sonlanmıştır. Nitekim Kaniş Karumu'nun çeşitli yapı katlarında gerçekleştirilen kazı çalışmaları sonucunda Asur-Anadolu arasındaki ticari ilişkilerin eski yoğunluğunu kaybettiği ve kentin milattan önce bin yedi yüzlere doğru terk edildiği görülmektedir. Asurlu tüccarlarla ilişkilerin sürdürülmesinde ve dolayısıyla idari yapı ve bürokrasinin başında Rubaum yer almaktaydı. Sözcük Boğazköy Arşivi belgelerinde ele geçirilmiş Anitta metninde ve Asurlu tüccarın kendi arasındaki yazışmalarda karşımıza çıkmaktadır. Tablete göre Anitta, Anadolu şehirlerini tek bir idare altında toplayıp Orta Anadolu'da siyasi birliği kurduktan sonra kendisini Rubaum Rabum yani Krallar Kralı olarak adlandırmıştır. Asurlu tüccar da tabletlerde şehir devletlerindeki kralların doğrudan adını vermek yerine çoğu zaman bu terimi kullanmıştır. Tabletlerden Kaniş, Ankuva, Timelkiya, Zalpa, Puruşattum, Hahum ve Kuşşara gibi kentlerin başlarında bir kral olduğu anlaşılmaktadır. Kralla birlikte Ankuva, Timelkaya, Vahşuşana, Tavinia gibi kimi şehirlerde kralın yanında Rubatum unvanı ile görev yapan ve özellikle alım-satım işlerinde etkin olduğu düşünülen kadınların varlığı da bilinmektedir. Ancak metinlerde hiçbir kraliçenin adı belirtilmemiştir. Tabletlerden anlaşılacağı üzere kralların emri altında çalışan Rabi unvanlı yüksek düzeydeki memurlar, şehirlerde iyi örgütlenmiş bürokrasinin bir diğer açık kanıtıdır. Kral veya kraliçeden sonra en yetkili kabul edilen kişi Rabi Simmiltim denilen veliaht idi. Tam çevirisi merdiven büyüğü olan Rabi Simmiltim'in veliaht olmasının yanında nasıl bir görevi olduğu aslında tam olarak bilinmemektedir. Birkaç tablette karşımıza çıkan ve Büyük Vezir Başbakan şeklinde tercüme edilen Rabi Sukkalim unvanlı memurun da devlet yönetiminde önemli bir role sahip olduğu ve zaman zaman krala vekalet ettiği tahmin edilmektedir. Bunlara ilaveten Anadolu saraylarında Rabi unvanı taşıyan ve yerel sarayın idaresinde çalışmış geniş bir memur grubu bulunmaktadır. Bürokrasinin şehir devletlerindeki temel görevi sarayla tüccar arasındaki ilişkilerin düzenlenmesi olmuştur.
Bunun için Anadolu'daki bütün karumlar Kaniş'teki karuma, burası da Asur'a bağlı şekilde hizmet etmiştir. Asur Devleti'nin Anadolu'daki en yetkili organı bu anlamda Kaniş'teki Karum Evi'dir. Asur'dan gönderilen elçi heyeti, Karum Evi'nin ileri gelenleriyle yazılı bir sözleşme yaptığında, bu sözleşme o bölgeye daha sonra gelen Asurlu tüccar içinde geçerliliğini korumuştur. Asurlu tüccar ile eski Asur dilini bilmeyen Anadolu halkı arasındaki iletişimi Targumannum denilen tercümanlar sağlamıştır. Kültepe metinlerinde koloni çağı hukuk sistemini anlamaya yönelik doğrudan bilgi bulunmamaktadır. Ancak tabletlerdeki satır aralarında geçen Yaşlılar Meclisi hüküm verdi, Şehir Meclisi hüküm verdi, Yerin karumu küçük ve büyük meclisleri hüküm verdi ifadelerinden karum ve vabartumlarda hukuki kararlar verme yetkisi olan çeşitli organların varlığı tespit edilebilmektedir. Koloni çağında ekonomik ve toplumsal yapı. Ağırlıklı olarak Orta Anadolu'daki şehirlerin civarlarında oluşturulan alışveriş merkezleri sayesinde geniş bir ticaret ağı kurulmuş ve burada hareketli bir serbest pazar ekonomisi ortaya çıkmıştır. Bu sistem içerisinde Asurlu tüccar ile Anadolu'nun yerel krallıkları arasında ticaret hacminin artması ekonomiye ciddi bir canlanma ve hareketlilik getirmiştir. Ekonomik yapı. Koloni çağında Anadolu'daki yerel halk esas itibariyle basit tarımsal etkinliklerle ve hayvancılıkla hayatını sürdürmüştür. Kaniş'te yapılan kazılarda yanmış tahıl taneleri ve el değirmenleri, büyük küpler ve taş ambarlar ortaya çıkarılmıştır. Tabletlerde de buğday, arpa ve tam olarak ne olduğu anlaşılamayan benzer tarımsal ürün adlarına rastlanmıştır. Koloni çağının ticari etkinliklerinde şehirdeki saray hem yönetim hem de ekonominin merkezi olmuştur. Ticaret ağırlıklı olarak Asurlu tüccar aracılığıyla sürdürülmüşse de koloni çağının sonlarına tarihlendirilmiş tabletler zamanla yerel halkın da ticari hayatta etkin rol aldığını göstermiştir. Anadolu'ya getirilen mallar. Asurluların Anadolu'ya getirdiği mallardan belki de en önemlisi bakırla karıştırıldıktan sonra bronza dönüşen ve bu yüzden o günün dünyasında hayati öneme sahip olan kalaydır. Bunun dışında önem açısından ikinci sırada belirtilmesi gereken mal Babil'den getirilen tekstil ürünleridir. Anadolu'dan götürülen mallar hem Mezopotamya'da bulunmayışı hem de bronz yapımında asıl işlevi gören madenin bakır oluşu, Anadolu'dan götürülen bu madeni Asur Devleti için yaşamsal öneme sahip temel ürün yapmıştır. Gidiş dönüş olarak düşünüldüğünde yıl içerisinde bir ya da iki sefer yapan tüccarın kervanının hızı ve ilerleyişi, mevsim şartları, yerel krallıklar arasındaki politik istikrar ve tabii ki yük durumuna göre değişmekteydi. Bu malların taşınmasında zaman zaman eşekler ya da öküzler tarafından çekilen dört tekerlekli ve erik kum denilen yük arabalarının da kullanıldığı bilinmektedir. Tabletlerde karşımıza çıkan ve ticari konularda karar verme etkisine sahip Bettam Karim ya da Bet Karim bu duruma verilebilecek örneklerdir. Kültepe tabletlerinde birçok vergi veya ödeme çeşidi belirlenmiştir. Bunlar ana başlıklar altında toplandığında karşımıza şöyle bir tablo çıkmaktadır. Tekstil ürünleri, yün, kalay veya gümüşten alınan vergiler, Seyahat edilen güzergah üzerindeki şehrin karum dairesine ödenen vergiler, yerel krallıkların Asur'dan gelen kervanlardan aldığı yol vergisi, yerel krallıklar tarafından kervandaki her bir şahıs için alınan vergi, hareket edecek kervan sahibinden alınan ihraç vergisi, yerel krallıklara kervan sahibi tarafından ödenen giriş vergisi. Bilindiği kadarıyla Asurlu tüccar, saraya dokuma ürünleri için yüzde üç ya da yüzde beş, kalay için de yüzde beş ya da daha fazla oranda ticaret vergisi ödemiştir. Toplumsal yapı. Asur ticaret kolonileri çağında Anadolu'da Hattiler, Hurriler, Luviler ve Palalar olmak üzere farklı sosyopolitik güçler, yani farklı dil ve kültürlerin etkileşim içinde olduğu heterojen bir toplum bulunmaktadır. Buradaki ilginç nokta, yerli halkı belirtirken Asurlu tüccarın bu halkın adlarını yazmak yerine onlardan Nuahum şeklinde söz etmeleridir. Yerel kralların saraylarında idari görevliler, güvenlik güçleri, seyisler başı, değirmenciler başı, köle satıcıları ve benzeri farklı görevlerde çalışan kişiler bulunmaktadır. Hür insanların oluşturduğu yerel halklarda ticari etkinlikleri ve buna bağlı olarak ekonomik durumlarına göre toplumun farklı gruplarını oluşturmuşlardır. Tabletler üzerine yapılan araştırmalar, milattan önce ikinci binin başlarında Anadolu'daki kadınların bazılarının Mezopotamya'daki hemcinslerinden ayrıldığını ortaya koymuştur. Nitekim boşanma ile ilgili belgelerin bir kısmında kadınların da erkeklerle benzer haklara sahip olduğu görülmektedir. Üstelik kimi kentlerde kraliçe unvanıyla görev yapan ve doğrudan ticaretle uğraşan hem Asurlu hem de yerel halktan kadınların adlarına rastlanmıştır. Kültepe metinleri, evlilik, boşanma, evlatlık alma ve benzeri konulara ilişkin önemli bilgiler de sunmaktadır. Öncelikle sınırlı sayıdaki tabletin Anadolu'daki kızların çocuk yaşta nişanlandıklarını gösterdiğini belirtmek gerekmektedir. Aileler arasında gerçekleştirilen nişanlanma töreninin ayrıntıları bilinmese de evlilikte olduğu gibi bir sözleşmeye gereksinim duyulmamıştır. Asurlu tüccarın ticari etkinlikler nedeniyle Anadolu'da uzun süre kalmasının toplumsal sonucu şüphesiz ki yerli halktan kadınlarla evlenmesi ve böylelikle farklı kültürlerin ve etnik grupların hızlı bir şekilde birbirleriyle karışması olmuştur. Yerli halklar arasındaki hukuka göre çiftler hayattayken veya ölüm halinde miras konusunda eşit haklara sahip olmuşlardır. Bununla birlikte ölümleri sonrası miras paylaşımı konusunda varisler arasında doğabilecek sorunları önlemek için ebeveynlerin vasiyet bıraktıkları da görülmüştür. Bir tablette geçen ve ebeveynlerine karşı kötü davranan çocukların sahip olduğu hisselerin diğer varislere aktarılacağı bilgisi de ayrıntıda dikkat çekici bir durumdur. Koloni çağında kültürel yapı. Yaygın bir ticari etkinlik sonucu Mezopotamya kültürünün Anadolu içlerine nüfuz etmeye başlamasıyla beraber koloni çağı dinsel yaşamı ve sanatında dış etkiler kendini açıkça göstermiştir. Bu süreçte Anadolu'da devam etmekte olan Kalkolitik çağın kültürel gelişimi Mezopotamya kültürüyle harmanlanmış ve nihayetinde Asur ticaret kolonileri çağına özgü yeni anlayış ortaya çıkmıştır.
Dinsel yapı. Koloni çağındaki Anadolu halkının inanç yapısı hakkında bilgi veren farklı türde kaynaklara göre tabletler rahipler tarafından yazılmış sekiz adet büyü metni, silindir ve mühür baskılar, ailelerin koruyucu tanrıları olarak kabul edilen kurşun figürünler, hayvan şeklinde ritonlar, fil dişi, kurşun, altın, gümüş ve seramik gibi malzemeden yapılmış tanrıça heykelcikleri, tablet ve zarfları bullalardır. Bunlardan başka Hitit metinleri de dönemin dinsel yapısının anlaşılmasında önemli rol oynamıştır. Koloni çağının başlarında taş, kurşun, fil dişi veya tunçtan küçük ölçekte yapılmış tanrı ve tanrıça figürlerinin insan şeklinde betimlendiği görülmektedir. Silindir mühür baskılar üzerinde yerel üslupla yapılmış tapınma sahneleri de dikkate değerdir. Koloni çağı panteonu iki farklı coğrafyadan beslenmiştir. Bunun ilk grubunda Hatti, Hurri, Luvi, Pala, Hitit tanrıları ve tanrıçaları olmak üzere Anadolu inançları vardır. İkinci grupta ise Mezopotamya'dan getirilmiş Sümer, Akad, Amurru ve Asur tanrıları ve tanrıçaları yer almaktadır. Bütün diğer inançlarda olduğu gibi buradaki tanrılara ve tanrıçalara da belirli semboller ya da güçler yüklenmiştir. Nitelikleri belirlenmiş Anadolu tanrılar ve tanrıçalardan bazıları şunlardır. Irmak tanrısı Hapantalli, demirci tanrı Hasçamili, güneş tanrısı Utu, koruyucu tanrı Ağla, tahıl tanrısı Halki, çocukları koruyan ve gözeten tanrıça Gulşeş'tir. Bunlara ilaveten Mama şehrinde olduğu gibi bazı tanrıların adlarının şehirlere verildiği Hatti tanrıları, Huzziya, İnar ve Pirva'nın prensler ve krallar tarafından kişisel ad olarak tercih edildiği saptanmıştır. Söz konusu kutsal varlıklar taraflar arasındaki anlaşmalarda zaman zaman şahit de gösterilmişlerdir. Özellikle alım-satım işlerinde şahit olarak gösterilen tanrı Anna bu duruma güzel bir örnektir. Benzer şekilde Asurlu tüccar, Tanrı Asur'un sembolü kabul edilen bir kılıç önünde yemin ederek davalarını sonuçlandırmıştır. Kültepe tabletlerinde ismi en çok geçen tanrının Asur olduğu belirtilmelidir. O devletin simgesi ve Asur halkının ulusal tanrısıdır. Koloni çağı Anadolu'sunda belli tanrılar adına kutlanan bayramlar olduğu ve bunların hasat ve bağ bozumu gibi tarımsal etkinliklere denk getirildiği görülmektedir. Bu sayede insanların borçlarını daha rahat ödeyebilmesi ve sistemin daha etkin çalışması planlanmış olmalıdır. Koloni çağında tanrılara ve tanrıçalara belirli standartlarda ancak farklı şekillerde adaklar sunulmuştur. En bilindik adak eşyaları sıklıkla Tanrı Asur'a sunulan ve tabletlerde Samsum olarak geçen altından yapılmış güneş diski veya güneş kurslarıdır. Sunu törenleri sırasındaki veya adak törenlerindeki eşyalar arasında bronz ve bakırdan yapılmış kılıç, hançer, mızrak ve benzeri silahlar, özel ve kutsal törenlerde tanrı ve tanrıçalara adanan bronzdan ya da altından üretilmiş sunu kapları da yer almaktadır. En sık karşılaşılan sunu eşyası ise kasum denilen kaptır.
Önemli bir adak ve sunu eşyasını riton adı verilen hayvan biçimli kaplar oluşturmaktadır. Geyik, boğa, aslan, kartal, domuz, keklik, tavşan veya köpek formunda üretilmiş eserler, dinsel törenler sırasında kutsal varlıklara içki sunusu yapmak için ya da kült nesnesi olarak kullanılmışlardır. Kültepe tabletleri, hiyerarşik bir yapıda örgütlenmiş ve dinsel törenlerde gümüş ve değerli taşlarla süslü, epattum adı verilen özel elbiseler giyen rahiplerden söz etmektedir. Hem yerel halktan kişilerin hem Asurluların rahip olabildiği bilinmektedir. Rahipler din işleri yanında genellikle yerli halklar arasında düzenlenen borç veya satış sözleşmelerinde, idari nitelikli veya boşanma belgelerinde şahit olarak da gösterilmişlerdir. Tabletlerde rahiplikten söz edilen yerde geçen ve gubaptum olarak ifade edilen rahibeliğin yalnızca Asurlulara özgü bir kurum olduğu ve zengin ailelerden birçoğunun kızlarından birisini rahibe yaptığı görülmektedir. Koloni çağı halkları, ölülerini genelde evlerin içlerindeki avlu veya odalarının tabanının altına gömmüşlerdir. Kültepe'de yapılan arkeolojik araştırmalar farklı mezar tiplerini ortaya çıkarmıştır. Bunlar toprak mezar, küp mezar, sandık ve oda mezar ile kaya mezarlarıdır. Ölüler küp şeklindeki mezarlara sırt üstü gömülürken, toprak mezarları dorsal veya hokur biçiminde yerleştirilmiştir. Sanat. Koloni çağı sanatında heykel, kabartma veya kaya abideleri gibi anıtsal eserler görülmez. Bu dönemde daha ziyade zengin mühür veya figürün gibi küçük eserler üretilmiştir ki, Kültepe'de ele geçirilen bu eserler, Anadolu'da Hititler öncesi sanatın belki de en güzel örnekleridir. Söz konusu mühür baskılar, damga ve silindir mühür baskı olmak üzere iki şekilde üretilmişlerdir. Bunlardan damga mühürler, Kalkolitik çağdan beri zaten bölgede bilinen ve kullanılan eserlerdir. Bunların üzerinde geometrik şekiller veya hayvan betimlemeleri bulunmaktadır. Silindir mühürler ise koloni çağında karşımıza çıkmıştır. Bu mühürler ya Asurlu tüccar tarafından doğrudan kendi ülkelerinden getirilmiş ya da yoğun ticari faaliyetlerin bir sonucu olarak yerli halk tarafından üretilmişlerdir. Silindir mühürlerin üzerindeki mitolojik sahneler, tapınma, av ve savaş sahneleri belirgin bir Mezopotamya etkisidir. Kil zarflar ve etiketler üzerine basılmış silindir ve damga mühür baskılar, Kaniş'in kozmopolit toplumsal yapısına uygun olarak çok çeşitli üsluplar ortaya koymaktadır. Söz konusu üsluplar Eski Asur, Eski Babil, Eski Suriye ve yerli Hatti olmak üzere dört ana gruba ayrılmaktadır. Bunlar arasında yerel Hatti üslubu, güçlü Mezopotamya etkisine rağmen zengin motif haznesi ve özgünlüğü ile diğerlerinden büyük farklılık göstermektedir. Asur ticaret kolonileri çağında Anadolu'da seramik üretimi ileri bir düzeye ulaşmıştır. Form ve bezeme yönünden son derece çeşitli olan dönem buluntuları, Yakın Doğu'da kendine özgü bir çanak çömlek grubu olarak kabul edilmektedir. Biçimlerinin çoğu madeni kapların taklidi olan dönem seramiği genel olarak boyalı ve boyasız şeklinde ikiye ayrılmaktadır. Kırmızı kahverengi krem veya gri renkte üretilmiş boyasız seramik eser grubu içinde Gaga ağızlı veya yonca ağızlı testiler, çaydanlıklar, dört kulplu tabakalar, tütsülükler, ayaklı yüksek meyvelikler, vazo ve benzeri birçok farklı çeşitli mutfak ve süs eşyası ele geçirilmiştir. Boyalı seramiklerin üretimi ise farklı bir süreç izlemiştir. Bu seramikler önce krem renginden astarlanmış, sonra üstüne kırmızı, kahverengi veya bazen her iki renkte süslemeler yapılmıştır. Kaniş şehrinde yapılan arkeolojik çalışmalar neticesinde bu çağın seramik endüstrisinin özgün formları hayvan biçimli sunu kapları olmuştur. Mimari. Kültepe'deki en gösterişli mimari eserler höyükte açığa çıkarılan saraylardır. Kutsal alan şeklinde de kullanıldığı düşünülen sarayların varlığı hem tabletlerdeki bilgilerde hem de arkeolojik buluntularla somut olarak kanıtlanmıştır. Böylesi saraylardan bir tanesinin yangın sonucu tahrip olmuş başka bir sarayın üstüne inşa edildiği belirlenmiştir. Yapılan arkeolojik kazılar sonrasında yüz yirmi metre uzunluğunda ve yüz on metre genişliğinde bir alanı kapladığı anlaşılan sarayın kırk iki odası ve bir salonu gün yüzüne çıkarılmıştır. Büyük ocaklarla ısıtılan mutfaklar, küplerle dolu depolar, hizmet bölümleri sıralar halinde koridora paralel şekilde dizilidir. Bu plan Kaniş'e özgü bir yeniliği yansıtmaktadır. Alanda tespit edilen küçük merdivenler, salonlardan bazılarının iki katlı olduğunu, küp ve kil bullar ise saray depolarının varlığını açıkça ortaya koymuştur. Kültepe'de yapılan kazılar sonrasında doğrudan tapınak olarak nitelendirilebilecek bir yapı saptanamamıştır. Ancak ortaya çıkarılan ve şehrin belirli bir bölümünde aynı planda yapılmış müstakil iki büyük binanın, Anitta'nın taht tanrısı Halmaşuit, güneş tanrısı Şui ve fırtına tanrısı Tarhunna adına ait tapınaklar olduğu tahmin edilmektedir. Tahminden öteye gidilemediği için Anadolu'daki sarayların bu dönemde doğrudan dinle ilgili olmadığı, daha çok idari birimler olarak kullanıldığı belirtilebilir. Kaniş şehri, sokakları, meydanlara açılan düzenli evlerin oluşturduğu mahalleleriyle çağının gelişmiş yerleşimlerinden biridir. Zemini toprak ve taş döşemeli sokaklar, arabaların geçebileceği genişlikte tasarlanmıştır. Sokaklarda üzeri taşlarla örtülü atık su kanalları bulunmaktadır. Asurlu tüccar buraya geldikten sonra yerel halkınkine benzer konutlarda ikamet etmiş ve yerel kültür ögelerini kullanmıştır.